Arkadaşlar biz şimdi bunu oynayacağız. Oltalarla. Biz, ben...
Tamam. Bak bu senin oltan. Hadi Sayde sen de yap. Ha seninki çevir. Çevir çevir çevir.
Çevir çevir çevir. Hadi benimki de ya. Arkadaşlar ben bu kadar bilet kazandım bu video. Daha çok bilet kazanacağım. Kardeşimden kazanacağım.
Ah sen de mi aldın?
Yine de sıfır. Baba al bizimki.
Ne oynayalım?
Bu.
Tamam bunu oynayacağız. Bowling. Evet toplar geliyor. Bekle. Hadi ortaya. Aa. Oo. Tamam dur kardeşin atsın bu sefer. At bakayım bir.
Bunu yap.
Tamam. <laughs> Nereye attın kızım? Hadi yavaş at yerden yavaş at tamam mı? Yavaş at kızım. Yavaş at. Aferin sana. Oo. Bak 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 bak. Bak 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 hepsini vuracağım bak. <laughs> Evet vurdu. Vurdu. Hepsini vurdu Sayde.
Ya bu sıra bende ama.
Şimdi bak tam böyle var ya hadi. Ya tam şu ortadan at kızım şöyle.
Tamam.
Tam ortadan bak. Yavaş. Oo. Geliyorum. Evet ya. <laughs> Ya hadi bir tane vurabildin kızım. Bir tane vurabildin. Ne oldu? Aha bak çıkıyor. Oyun bitti. Evet. Şimdi ne oynayacaksın?
Bunu oynayacağım tabii.
Hazır mısın?
Evet.
Bas. İçine düşürmen lazım bak. Yuvarlakların içine düşür ha. Şimdi. Aferin. Şimdi. Aferin. Şimdi. Aferin. Şimdi. Bir daha. Bir daha. Aferin sana. Ah boşa attın. Bitti. Bundan ne kadar kazandın? Bak biletler geliyor.
Bu kadarcık.
Onu da çek.
Ah çekilmedi. Lan ne gösteririm şimdi.
Evet kaç tane vurdun ya hadi? Toplamda üç tane vurabildim. Başka vuramadım. Al ticketlarını al. Evet onu da alayım.
Aa, kendimde aldım orada. Arkadaşlar Bozuk bu. Şimdi bunu oynayacağım.
Evet. Basıyoruz. Evet. Ha, topların geldi. At, yerden atıyorsun. Bak atamadın. Gene atamadın. Gene atamadın. Hızlı at.
Hadi ya.
Haydi. Ha. Eh, gene atamadım. Ha, aferin sana. Oo. Bir daha. Oo. üç bin attım bak, üç bin. Yok canım, dört bin attın sen. <laughs> Son zamanlar çok iyiydi.
Dur oynayalım. Sen oynayacaksın, sen basketbolcusun. Basketbol
Evet, Saide o arabasını buldu. Saide? <laughs> Evet. Hadi. Hadi koy at ablaya. Hadi. Oha, kendine gol attın. Kendine gol attın. Saide bana bak bir. Gene sen yeniliyorsun. Bak. Kardeşin üç, sen birsin. Aha, gol attı. İstiyorsun. Bunu mu istiyorsun? Al bakayım. Ha. Aa, <laughs> uçuyor. Saide babaya bak. Bana bak.
Ben bu sefer şey oynayacağım.
Ne oyuncağın?
Gel.
Tamam, sen burada oyna, ben geliyorum. Ne oyuncaksın hadi? Ne oyuncaksın?
Biletli olan şeyler var. Bu ne?
Bilmiyorum, bakacağız. Bak oynayacaksan basacağım.
Evet.
Al. Ha, topları düşür. yirmi beş puan.
Bitti.
Bir de videomuz tamamdır. Şimdi yemek yedik. Onun için elimde popet var. Babanınkinin de elinde, kardeşiminki. Bana ninakor çıktı. Arkadaşlar bakın bana ninakor çıktı gördüğünüz gibi.
Tamam.
Bu da herhalde
Yemek de yediniz, hamburgerinizi yediniz. Artık kapatıyoruz. Görüşürüz bir dahaki videoda.
bir de